Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün challenge aldık.
Biz bugün evet challenge yapacağız.
Bakın, sosisek demek acı demek. Yani
Evet. Çok komik.
arkadaşlar siz de bundan deneyin.
Çok sayı ve çok komik.
Acı hiç şey olur mu?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi challenge yapacağız.
Acı
Evet.
Yupo Jelibon Challenge'ı.
jelibon olur mu? Ama ben bunu ikinci yiyorum. Bakın.
Bakalım kime ne çıkacak?
Hiç acı jelibon olur mu arkadaşlar?
Keskin nane, acı biber,
Ve kola ve
meyve aroma, kola.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar
kim?
Acı çıkan.
Kola. Böyle yapacağım.
gördüğünüz bu taktikleri yapacağız biz.
Acı çıkan ne yapacakmış? Masa gibi duracak.
Evet.
Kola çıkan zıplayarak tek ayağıyla etrafında dönecek.
Meyve çıkan.
Meyve aromalı çıkan ayak parmaklarını değmeye çalışacak.
Evet.
Nane aromalı dizlerini büküp bekleyecekmiş.
Hadi başlayalım.
Evet. Hadi başlayalım.
İlk önce sen seç. Ama içine bakmadan seç.
Bakmadan başlıyoruz şimdi. Ne çıktı acaba? Bakalım yiyor şimdi.
Naneyi.
Naneli mi? Ye bakalım.
Ben düşünmüştüm öyle olacağını.
<laughs> Naneli ne yapıyor?
Yandım, yandım, su getir anne.
Acı mı naneli mi?
Acı naneyi, çabuk getir, su getir, su getir, su getir, su getir.
<laughs>
Bana su gitti.
Evet, şimdi sıra
Arkadaşlar.
Defne'ye ben naneli.
görevinde.
Ama bana arkadaşlar acı çıktı, naneli geldi.
Görevini yapıyorsun şimdi. Gel. Şimdi dizlerini büküp bekliyorsun.
Onun için naneli.
Şimdi sen dizlerini büküp bekliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi sıra sende. Sana ne çıkacak acaba?
Hemen yapmadım.
Sana çıktı mı?
Ben evet acı çıktı ama naneli çıktı.
Ne zaman yedin sen?
Ben sana demedim mi?
He?
Şimdi sıra sende. Çek bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar bu olmadı arkadaşlar. Susadım da bu nane geldi çok.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi emin de mi?
Evet, abin çekecek şimdi. Ne çıkacak acaba?
Ama gözünü kapatmıyor.
Yanacak mı? Acı mı çıkacak yoksa keskin naneli mi? Bakalım, bakalım yiyor şimdi. <laughs> Ne çıktı?
Neyliymiş?
Naneli?
Naneli mi?
Keskin.
Keskin nane. Yine mi keskin naneli?
Ama evet.
Şimdi seni alalım buraya.
Şimdi bak.
Dizlerini büküp bekleyeceksin 5 saniye.
Hayır, o naneli de.
Naneli. Sana naneli çıkmadı mı işte?
<laughs> Anne.
Tamam. Dizlerini büyük. Biraz daha büyük. 1, 2.
Anne. Keskin nane.
Kaldır ellerini. 3, 4, 5.
Anne.
Tamam.
Anne keskin naneyim bana da geldi.
Keskin naneli mi? Şimdi sıra sende.
Yemem.
Sen de mi aldın? Aldın mı? Yedin mi sen de? Ne çıktı?
Tabii ki keskin naneli.
Yine mi naneli çıktı?
O hem acı bir tane bana acı çıksın.
Seni de alalım. Sen de yap görevini.
Ne yapayım? Naneli.
Dizlerini büküp bekle, oturacaksın. Dizlerini büküp havada oturacaksın.
Hep de bunun içinde arkadaşlar nane var.
Hep de naneli çıkıyor. Hayır hayır. Dizlerini büküp bekleyeceksin. Ellerini uzat.
Ya hep.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sıra sende.
Niye ben de? Hadi çıktı.
Bekle sırayla.
Nane.
Yine mi naneli çıktı? Aa, inanmıyorum. Hep naneli mi koymuşlar içine?
<laughs>
Hiç acı çıkmadı. Acı mı yoksa?
Acı.
Acı mı? Ha? Aha, acı çıkmış, sonradan anladım.
Şimdi ben. Şimdi ben. Açmadım.
Çok mu acı?
Şimdi ben. Çok acımış.
Çok acıymış.
Yine.
Abin görevini yapsın şimdi, bekle. Sırayla.
Of nerede?
Ne yapacaktın şimdi acı yiyen?
İkisinden. İkisinin tadından.
Allah, yok, naneli yediğin için ağzında nanelinin de tadı kalmış.
Acı mı?
Acı da masa gibi.
Acı yaptı.
Acı yiyen ellerini yere koyup masa gibi duruyor.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım bir.
Nasıl gibi?
Biraz daha kafanı arkaya eğ. Eğ kafanı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Arkadaşlar kafam dönüyor.
<laughs>
Hadi şimdi ben.
Şimdi sıra kardeşinde. Sana ne çıkacak acaba?
Ne açayım?
Daha kolalı ve meyve aromalı çıkmadı.
Aa, bana yine giymiş
Hayır Defne.
Naneli çıktı.
arkadaşlar. Acaba ne? Nerede?
Bakalım neyliymiş.
Benim ağzımda arkadaşlar hala acı var. Aa, gelin bana.
Yine mi naneli?
Ben bile o kadar su içmiyorum.
Acı mı naneli mi?
Aç.
Acı mı? Çok mu acı?
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Hı.
Şu tarafım yanıyor. Çok yanıyor. Çok yanıyor.
Oo, yanıyormuş. Sen de mi yanıyorsun?
Evet.
Bakayım. Aa, ateş çıkıyor.
Tavuk gibi pişiyorum arkadaşlar.
Ağzından ateş çıkıyor. Kızardı.
Anne görmek istiyorum.
Tükürmek mi istiyorsun?
Yiyeceksin ama.
<laughs> Yutamıyor musun?
Peki tükürdüm.
Şimdi senin görevi alalım. Masa gibi duracaksın.
Arkadaşlar bu yanmış soğan çok yanıyor.
Yanıyor mu?
Arkadaşlar yiyemedi ha.
Yandın, yandın. Yiyemedi. Kaldır, kaldır, kaldır. Hah. 1, 2, 3, 4, 5.
O nasıl? O nasıl masa? Yamuk masa arkadaşlar, yamuk.
Tamam. Seni alalım böyle.
Şimdi abimde. Ama gözünü kapatacak.
Şimdi abinde.
Bakın arkadaşlar.
Neyle acaba?
Tamam.
Dur abi yesin bakalım. Neyle? Neyli?
Acı.
Acı mı? Yine mi acı çıktı?
Şimdi ben deneyim.
Bir dakika abi. Görevini yapsın. Oo, yandı, yandı, yandı.
Sinek geldi, sinek geldi.
Sen bitti.
Sinek mi girdi içeri?
Arkadaşlar bitirdim, çok acı.
Arkada.
Bitirdi. <laughs>
İçeride. Sana yeter.
Görevini yapsın abi şimdi bir dakika. Sen de masa gibi duracak.
Altıya kadar yapacağım. Çok acıdı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam.
<laughs>
Aslında 5'e kadar da acı olduğu için. Hadi şöyle Defne.
Şimdi sıra kardeşinde.
Anne.
Oo, ye bakalım nasılmış tadı. Daha kola ve meyveli arıyoruz.
Bana bir ilk önce yedim de arkadaşlar bu çıktı. Sonra bir daha yedim de bu çıktı arkadaşlar.
Aç, yedim azıcık naneyi.
Naneli mi?
Azıcık naneyi ama.
Bakayım.
Azıcık naneyi.
Hayır, senin ağzından nane tadı kalmış.
Acı var.
Naneli mi? Aa, evet.
Ama sen yiyemezsin naneyi anne, ben yiyeyim.
Hayır sen de yemezsin ben yerim değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bana.
Hayır, bu acı.
Evet acı. Ben naneyi çok seviyorum.
Ağzında nane tadı kaldığı için karışıyor hepsi.
Hı?
Seni alalım böyle. Görevini tamamla.
Tamam.
Aa,
Aa, acı acı çok acı. Aa, yandım.
Ne yapacağım?
Masa.
düz masa yap ha. Çay yer dökülmesin.
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar ya hala yamuk masa.
Tamam. Tam yapamıyorsun ama idare eder.
Hı? Ama ben
Evet, tamam.
Sıra abinde. Ay yandım ben de, çok acıymış.
Aa, ben yanmadım, ben yanmadım.
şimdi bak ne yaptın? Küçük dilim yanıyor arkadaşlar.
Küçük dili yanıyor <laughs>
Evet, benim de küçük dilim yanıyor. Hadi ya.
Naneli.
Naneli.
Çıkaracağım.
Yiyemiyor musun?
Tıkır.
Neden? Ama olur mu böyle?
Sana tıkırabilirsin. Sana bana tıkır. Bana tıkır. Gel bana tıkır. Gel bana tıkır.
Çok zorlanıyor. Senin görevini alalım. Hemen hemen görevini tamamla.
Gel tıkır. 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 Hadi güve.
Oh. <laughs> Dizlerini bük.
Bir tane
Ellerini uzat. 1, 2, 3. Biraz daha bük dizlerini. Bük, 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 bük.
Siyasi kadar.
Tamam. Tamam.
Tamam. Siyah bandı.
Bir tane bu naneli sevmiyorum.
Sıra sende. Oo, suyumuz döküldü.
Naneli çıkmasın.
Şimdi sıra kardeşinde. Suyumuz döküldü. Üstümüzü değiştirdik.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Benim saçıma yağmur yağdı.
Ha. Neyle?
Nane.
<laughs> Devam edemiyor maalesef. O kadar naneli yedikten sonra.
Defne hiç yemedi arkadaşlar. Ben <laughs> yok yok yedim vallahi.
Hmm.
Hiç tükürmedim değil mi anne?
Hı hı.
Yeşil çıktı bayağı.
Bana da kola. Şu bana.
Şimdi görevini tamamlıyorsun.
Nerede çıktı?
Ben güvenim. Ne?
Naneli.
Ne yapacağım?
Dizlerini büküp
Hı. Kolaysa.
oturuyorsun.
Ne zaman duman geçecek?
Gelmedi bilmiyorum. Gel bakalım. Sonlara doğru gelebilir. Görevini tamamla. 1, 2, 3, 4. Dizlerini bük, biraz da otur, biraz da otur. Tamam. Tamam.
Beslemedim. İçinden mi dedim?
5. <laughs> Konuşana kadar tamam.
Hadi be.
Tamam.
Ya ne zaman bitti?
Ama bir tanesini ben ATK'ya yaptım.
Sıra abinde.
Hadi abi. Bakayım.
Aha. Hadi gelmesin lütfen.
Arkadaşlar.
Neyle?
Nerede?
Acı.
Ay inanmıyorum. Bu kadar acı ve naneli neden çıktı acaba?
Benim.
Bakalım içinde ne kadar kalmış. Aa, bunlar da inşallah kolalı ve meyveli çıkar.
Ki. Evet. Bakayım ve.
Acı mı çıktı sana?
Evet hadi bana da.
Şimdi görevini tamamla.
Acı. Ne yapayım?
Ellerini yere koyup masa gibi duruyorsun.
Bakın arkadaşlar şimdi ben yamukması oynayacağım. Arkadaşlar kafam
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam.
Dışarıya
<laughs> Sıra kardeşinde.
Defne
İnşallah acı ve naneli bitmiştir.
bunlar çıkarsın.
Bak bakalım tadına.
Bu Defne'nin ama. Ne arkadaşlar, Defne hepsini tükürdü.
Neyle çıktı? Çok mu kötü? Sen dayanamıyorsun bunlara.
Yeşili bile tükürmüyor. Acıyın.
Aa, inanmıyorum.
Bir daha bundan almayacağım arkadaşlar. Sevmişsin ne güzel.
Hı.
Sevmedim acı. Hele sana elinden bittim bittim.
Acı bu.
Ben bittim
Ne nane?
Acıymış. Masa oluyorsun sen.
elinden.
Ne?
Masa.
Masa. Bu şey.
Ellerini yere koyup masa oluyorsun. Evet. Biraz daha kaldır, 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 kaldır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Ben 11'e kadar. Ben kaça kadar saydım arkadaşlar, tahmin edin.
Sıra abinde.
Evet hadi. Bu taraftan çektim. Yeşil. Ya yeşil.
Kokla bakalım nasıl, ne kokuyor?
Yeşil bana kal.
Ne kokuyor? Sence neyle acaba?
Bir daha bundan almayacağım. Bittim.
Bakalım.
Hep üsttekilerden naneli.
Aa, yesene. Yanlış kokladım. Bir ye bakalım, kokusu karışmış birbirine sanki.
Neyle? Bence şekerli.
Meyveli.
Meyveli mi kolalı mı?
Nane.
Naneli mi?
Evet.
Doğru söyle. Meyveli kokuyordu.
Siyah vardı. Dur.
Dur. Bir dakika.
Şöyle bir yer satayım mı?
Seni alalım buraya.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Neyle?
Kolaydı.
Kolalı mı? Bizi kandırdı. Onun için böyle gülüyor. Kolalı çıkmış. Kolalı çıkmış.
Ne yapacağım?
Tek ayağını havada tutup zıplayarak etrafında dönüyorsun. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, yeterli bu kadar.
Arkadaşlar. Hadi.
Şimdi bakalım sana da kolalı mı çıkacak? Üzüldü. Hiç şekerli çıkmadı.
Tamam hadi şimdi inşallah çıkar.
Hiç kolalı ve meyveli çıkmadı.
Tek bir tane var.
Bence bunların hepsi meyveli ve kolalı olmalı.
Meyveli ve kolaydı inşallah. Bir de acılı.
Seç bakalım ne çıkacak. Kokla da bak tadına. Ama kokular da birbirine karıştığı için çok anlamıyoruz.
Nane.
Bakayım.
Nane kokuyor sanki.
Güzel kokuyor. Bir ye bakalım.
Bakayım. Ben bileyim. Bakayım.
Ye ye hepsini hepsini hepsini. Ye çabuk çabuk çabuk.
Bana niye ama
Nanesi kokusu karışmış olabilir. Tadı önemli.
biteyim bir. Bana da hemen tadı gelmedi kolanın.
Neyli?
Meyveli değil inşallah.
Güldüğünü çıkarmadığına göre naneli ve acı değil.
Ama bak hayır.
Kolalı mı? Hemen seni alalım buraya. Hemen zıplıyorsun.
Ben kaça kadar?
Tek ayak üstünde.
10'a kadar. Ben kaça kadardım? 12'ye kadar.
Aa, tutarak zıplıyor. <laughs> Bırak elini, bırak masayı. Bırak masayı. Bırakamıyor musun?
Yapamıyorum.
Tamam, yapma.
Yaptım.
Tamam.
Ben kimseye yapamıyorum. Yarın düşersin kabın gerisi.
Arkadaşlar bakın. Ben ne yapıyorum bakın.
Tamam, sıran geldi mi yaparsın. Gösterirsin. Bakalım ne çıkacak.
Bana gel, ben meyveyi ve koyayım.
Evet. Gözleri gülüyor, yüzü gülüyor. Sonunda ekşiden sonra, acıdan sonra kolalı ve meyveliyi buluyoruz.
Ne çıktı?
Naneyi.
Ne çıktı? Yüzü ekşidi.
Önümdeki naneli.
Neden nane? Bir tane nane kaldı. Nane ister bana çıktı.
Ben peynir olanı seçtim.
Ne oldu? Gitti ağlıyor. <laughs> Ağlıyor.
Desi 2 saat sadece.
Naneli mi acı mı? Acı.
Evet.
Naneli.
Naneli. Seni böyle alalım hemen. Acı gibi duruyor. Ağlıyorsun.
Hayır. Ya ben de söyleyeyim naneli.
Tamam gel o zaman. Hemen görevini yap. <laughs> Dayanamıyor bu kadar naneli yedikten sonra.
Evet. Elim de nane. Elim nane kokuyor arkadaşlar.
Hemen görevini. Ya. Ne yapıyorduk naneli yediğimizde? Oturuyorduk. Dizlerimizi büküp oturuyorduk.
Evet bak böyle.
Tamam. Abin geçti.
Evet artık.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar böyle.
6.
Artık. Sıra bende.
Sıra sende.
İnşallah ben hepsilenmeyeyim.
Ne çıktı?
Bu ne ben?
Meyveli mi?
Koyayım.
Kolalı mı? Gel bakalım. Zıplıyorsun.
Tek ayak.
Evet, tek ayak. Tek ayak. Etrafında dön bakayım. Zıplayarak dön bakayım.
Ayağım gitti.
Dönemiyorsun. <laughs> Tamam. Son bir tane kalmış. Ne çıktı acaba sana? Bakalım, güzel kokuyor gibi.
Evet.
Koklayarak ye bakalım. Son challenge'ımızın sonu.
Ben sen her şeyi
Nasıl bir challenge oldu? Beğendiniz mi?
Dayandım ben.
Eğlendiniz mi? Bak, nanelim bizi kandıracak. Bizi kandıracak sanki. Kolalı çıkmadı mı?
Koya çıktı.
Çok üzüldü. Bu challenge'ı beğenmedi ya. Tamam, tamam, tamam.
Sıra sen.
Sen beğendin mi? Eğlendin mi?
Evet ama bir tane daha video çekeyim.
Bir tane daha. Sen çok üzüldün.
Sana yapayım.
Bir dahakine bakalım, bu pakete hep acı ve nanelen çok koymuşlar.
Sana yapayım.
Bu yedin bunları. Önceki aldığı jelibonlar. Bunları yedin.
Evet.
Bunlar
Şunlar kesinler yemek.
küçük küpler.
Gel. Arkadaşlar.
Bakayım.
Hı.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün bunlarla niyeti sabırsız.
<laughs> Yeni video çekmeye çalışıyor. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Çok üzüldün sen. <laughs>